Herkese kocaman merhabalar. Bugün sizlerle yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte gerçekleşecek olan Koç burcundaki güneş tutulmasını konuşacağız. Böyle aslında etkileri çok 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 büyük olan bir tutulmadan bahsediyorum. Ee, üstüne en az altı ay ama bence böyle bir yıl, bir buçuk yıl dahi olabilecek şekilde etkilerini yaşayacağımız bir tutulma olacak. Ee, Koç burcunda uzun süre gerçekleşecek olan son tutulma, buradan sonra Balık Başak tutulmalarından devam edeceğimiz için de önümüzdeki yedi sekiz yıl için oldukça önemli etkiler barındıran bir tutulmadan bahsedeceğiz bugün. İlk olarak söylemem gerekirse tutulmadan hemen sonra, e, Neptün bir gün ardından Koç burcuna geçişiyle zaten kitlesel bir değişim dönüşüm evresi başlatıyor olacak. E, Koç burcu hareketle, enerjiyle, cesaretle, işte ataklıkla ilgili olduğu için de bol bol böyle o Koç etkisini, yüksek enerjiyi hissediyor olacağız. E, baktığımızda Zodyak'ın gerçekten en yüksek enerjili burçlarından bir tanesidir. Ciddi anlamda böyle hepimize bir şevk, belki hatta yaşama sevinci yükleyecek de bir, e, durumdan geçeceğiz. Ama Koç burcunun negatif yönüyle agresyon, işte öfke, birazcık böyle yakıcı ve yırtıcı taraflarımızı öne çıkarışı da söz konusu olacak. İkisini dengelemeye dikkat edersek ya da içimizdeki o yüksek enerjiyi doğru yere yönlendirirsek çok sağlıklı geçebilecek bir tutulma aksından da bahsediyorum aynı zamanda. Ee, aslında tutulmalar birbirini tamamlayarak çalıştığı için hem bu tutulmayı analiz ederken iki Ekim'deki terazi tutulmasına bakmak lazım. iki Ekim yirmi, iki bin yirmi dörtte gerçekleşmiş olan, hem de bir önceki, e, tutulma olan Başak Burcu'ndaki ay tutulmasına, on dört Mart iki bin yirmi beşte yaşadığımız Başak Burcu ay tutulmasına bakmak lazım. Bu üçünü birleştirdiğimde aslında çok ciddi bir böyle adalet döngüsünden bahseden, e, bir gökyüzü var elimizde. Ciddi anlamda bütün dünya için, ister bireysel olsun, ister kitlesel olsun, toplumlar için olabilir, insanlar için olabilir, hiç fark etmez. Ciddi bir adalet, e, artık o iki bin yirmi beşin aslında benim bahsettiğim ödül ve ceza evresini yaşatıyor olacak bizlere. İster ödül tarafında olalım, ister ceza, aslında yaşamamız gerekeni yaşıyor olacağız. Biraz da acımasız bir tutulma bu noktada. Eee, dümdüz baktığımda tutulma anına aslında anın yükseleni aslan olduğu için bireysel açıdan çok keyifli geçebilecekken kitlesel dönüşümler açısından büyük etkiler barındırdığı için biz bu bireysel etkileri bir tık arka planda yaşıyor olacağız. Ama yine de önce bireysel etkilerinden detaylıca bir başlayalım. Ee, Aslan Burcu yükseldiği için ilk olarak böyle şey hali var zaten tutulmanın. Böyle keyif, eğlence, biraz daha sosyalleşme, artık havaların da ısınmasıyla flört enerjisi, romantizm, halihazırdaki ilişkilerin biraz daha böyle yükselişi, toparlayışı var. Ee, iki tane retrodan geçtiğimiz için ilişkisel bazda özellikle zor dönemlerden geçiyor olabilirsiniz. Bu tutulma aksına, yani önümüzdeki altı aylık süreçte bu ilişkiler de toparlanacak olabilir.
Ee, yine retroların da etkisiyle diyeyim, geçmişten bir anda karşımıza çıkacak beklenmedik şekilde, beklenmedik kişilerin ön plana çıkışını da hissedebiliriz. Ee, bu da birazcık deneyimlerimiz arasında olacaktır. Bir anda çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Özellikle evliyseniz bu tutulmanın en net etkisi buydu bireysel açıdan. Bir anda böyle pat diye, hani gerçekten aniden çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Bu konuda biraz hayatın sürprizleriyle de karşılaşabilirsiniz. Ee, böyle bir düşünceniz, planınız varsa da önümüzdeki altı ay içinde bunu zaten gerçekleştirebiliyor olacaksınız. Bunun yanı sıra Aslan Burcu işte riskler, risk almakla da ilgili olduğu için aynı zamanda tutulmada Güneş dokuzuncu ev dediğimiz bir yere yerleştiği için, eee, burada biraz daha şey etkisini hissettiriyor. Risk alma ve daha önce yapmadığımız şeyler, daha önce denemediğimiz şeyler, kendimizi değiştirmek, dönüştürmekle alakalı. Aslında bu tutulma bireysel açıdan en çok kendimizi aşmakla alakalı olacak. Ee, daha önce dediğim gibi denemediğiniz, isteyip cesaret edemediğiniz, düşünüp bir şekilde adım atamadığınız pek çok şey için çok ciddi bir destekleyici etkisi var. Sizin risk olarak gördüğünüz şeyler üzerinden ilerler. Daha önce dediğim gibi yapmadığınız ya da hiç deneyimlemediğiniz, belki hiç düşünmediğiniz şeyler üzerinden ilerler. Koç burcu ilklerle alakalıdır. Hayatınızda ilk defa başınıza gelecek şeylerle ilgili olacaktır. Ve bunun etkisini dediğim gibi önümüzdeki altı aylık süreç içinde bol bol yaşayacaksınız. İlkler deneyimleyeceğiz, rekorlar deneyimleyeceğiz. Kendi içimizde gerçekten çok büyük devinimler diyebileceğim şeyler deneyimleyeceğiz. Büyük dalgalar halinde gelecek bir değişim, e, döngüsü var önümüzdeki altı aylık süreçte. Bunu bireysel olarak da net bir şekilde yaşarız diyorum. Hukuki süreçleriniz varsa çok güzel bir tutulma. Gerçek anlamda artık hak eden hak ettiği şekilde sonuç alır. Ee, bu hukuki süreçler, davalar vesaireler çok güzel sonuçlanabilir önümüzdeki altı aylık süreçte. Eğer ki siz o bundan önceki, e, on dört Mart tutulmasının istediği o etik değerler kısmını ihlal etmediyseniz kendi içinizde, yani amiyane tabirle niyeti bozmadıysanız diyelim. Eee, açmak istediğiniz bir dava, hakkınızı aramak istediğiniz herhangi bir konu, illaki bunu adliyeye taşımanıza gerek yok. Bu tutulmanın ana konularından olacaktır. Sadece öfkeyle hareket edip kendinizi haksız duruma düşürmeyin. Çünkü duygularımızı çok abartılı yaşayacağımız bir dönem. Bunu yönetmemiz gerekecek sadece. Bu öfke de olsa, sevgi de olsa gerçekten büyük büyük yaşayacağımız bir evre. Ee, bir tık da böyle bastırılmış duygularla ilgili olacak. O yüzden böyle o öfkeyi yanlış yerde, yanlış şekilde, yanlış kişilere yansıtma ihtimalimiz de var. Buna ciddi anlamda öyle kırmızı kalemin altını çiziyorum. Dikkat etmeniz gerekecek.
Ee, öfkeyi yönettiğimiz sürece gerçekten söylüyorum, inanılmaz fırsatlar barındıran bir tutulmadan bahsediyorum. Ee, önümüzdeki altı ay gerçekten muhteşem geçecek. Sadece on beş Nisan'a kadarki o hem retroları hem de on dört Mart ay tutulmasının o gölgeli yönü dediğimiz kısmı atlatmamız gerekiyor. Ee, özellikle on sekiz Nisan'da Mars Aslan'a geçtikten sonra, yani tutulmanın yöneticisi gerçekten hareket edebildiği, özgür hissettiği bir burca geçtikten sonra kim tutar bizi şeklinde bir süreç geçireceğiz aslına bakarsanız. Şimdi bireysel etkileri hemen hemen bu şekilde. Biraz da böyle küresel ve ülke açısından bakarsak zaten bütün dünya kaotik bir yerden geçiyor diyebiliriz. Geçtiğimiz aylarda, yani terazi tutulmasından bu yana özellikle çok fazla ülkede işte büyük değişimler, hükümet değişimleri vesaireler gördük, görmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz diyebiliyorum net bir şekilde. Bunu biz belli bir ölçüde zaten bizim ülkemizde de deneyimleneceğini ben daha önceki videolarımdan belirtmiştim. Biz de bir değişim dönüşüm sürecine gireceğiz. Bununla ilgili birkaç tarihten de bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda. Özellikle tutulma anında Mars Yengeç Burcu'nda ve on ikinci evde olduğu için açıkçası zaten zarar vermek üzerinden çok net bir enerjisi var. Hiç hoşuma gitmese de üçüncü Dünya Savaşı bu tutulmayla birlikte maalesef ki tekrar kızışacak gibi duruyor. Ee, anlaşmalar, anlaşma ihtimalleri, diplomasi ihtimalleri çok büyük ölçüde böyle kaybedildi diyebilirim artık. Buradan sonrası biraz daha e, savaşma, savaşarak kazanma dürtüsüyle ilgili olacak. Zaten tutulmanın en net etkilerinden birisi de buydu. Sadece olay biraz daha, daha önceki videolarda da yine bahsettiğim gibi denizler üzerinden, denizlerdeki hareketlilik üzerinden gidebilir. Birbirine çok uzak ülkelerin birbirine ciddi meydan okumalar böyle yaşattıklarını da görebiliriz. Çok farazi konuşuyorum. Aralarda okyanuslar, ülkeler, kıtalar olan ülkeler birbirlerine gerçekten böyle bir hani tehditvari söylemler de ııı, yapabilirler. Böyle birazcık bu tehditleri gerçeğe de dökmeye çalışabilirler gibi etkileri de var buradaki tutulmanın. Baktığımızda yine on ikinci ev hapishaneleri yönettiği için işte hapishaneler, hapishane sistemleri, bunlarda değişiklik düzenleme üzerinden de gidebilir. Bu tarz gündemlerimiz olacaktır yine önümüzdeki altı aylık süreçte. Ee, biraz daha böyle şey olacak aslında, hukuki düzenlemeleri de barındırdığı için tutulma anının haritası dokuzuncu evden kaynaklı olarak belki hapishane ve cezalandırma sistemleri üzerinden de böyle yeni düzenler kurulmaya başlayabilir diye düşünüyorum. Bu etkiyi biraz daha aslında yirmi beş Mayıs'ta Satürn'de, yani ödül ve cezanın o asıl yöneticisi Koç burcuna geçtikten sonra hissedebiliriz. Yani hapishanelerle ilgili ya da hapishanedekilerle ilgili belki genel af durumları olabilir. Ee, hem ülkemiz için hem dünya için hem de böyle şey, özellikle yurt dışı ülkelerinde biraz daha yaygın bir uygulama olarak böyle hapishane yerine rehabilitasyon tarzı projeler geliştirilebilir bütün dünyada. Öyle de ilginç bir etkisi vardı bu tutulmanın.
Bunun dışında dokuz derece Koç burcunda kavuşan Güneş ve Ay'a yirmi dokuz derecede bir Neptün, e, eşlik ettiği için gerçek anlamda artık o az önce bahsettiğim ödül ve ceza dönemini yaşayacak. Etik önemli, ahlak önemli. Bu etik ve ahlakın dışına çıkmış herkes önümüzdeki altı ay bir şeylerden nasibini alır. Bir şekilde o yani hayatın sillesinin diyelim artık, e, yer diye düşünüyorum. Biz de bunu izleriz büyük, e, ölçüde haberimiz olur. Yani ister bireysel hayatımızda bize etik dışı bir şeyler yapmış birilerinden bahsedeyim, ister toplumsal olarak yapılmış şeylerden bahsedelim. Bir şekilde görürüz ve şahit oluruz diye düşünüyorum. Çünkü, e, böyle harita bazında da çok yine ifşaları ön plana atan bir haritası var tutulmanın. Yani yayılacak, medyasal olarak özellikle çok fazla şey yayılacak. Çok sürpriz durumlar yaşatır. Keyifli taraflarına gidecek olursak ilkler, icatlar, işte yenilikler, yeni sistemler, yeni durumlar, yeni kurumlar, aklınıza gelebilecek her türlü yeniliği önümüzdeki altı ay önce otuz Mart'ta Neptün'ün Koç'a geçişiyle, sonrasında da yirmi beş Mayıs'ta Satürn'ün Koç'a, Koç burcuna geçişiyle bol bol yaşayacağız zaten. Yani dünyada daha önce hiç görmediğimiz dönemler geçireceğiz diyebilirim. Bunu ülkemiz için de yaşarız. Hani yenilikler, yeni insanlar, yeni isimler, yeni firmalar, ön plana çıkan her şeyin yer değiştirebileceği de süreç bütün dünyada. İşte dünya liderleri dediğimiz bu hem ülke liderleri için olur, hem şirketler için olur, hem isimler, kişiler, sporcular için olur. Bunlar bile yer değiştirebilir. Yani bugün konuştuğumuz isimleri bundan altı ay sonra konuşmuyor da olabiliriz. Çok farklı yerlere gidebilir durumlar. Ee, buradan baktığımda da o zirveye oynayan isimlerin aslında Neptün'ün Koç'a geçişinden itibaren değişebileceğini de söyleyen bir tutulma. Ee, bunu gerçekten ben de merak ediyorum açıkçası, bu tarafını izleyip görmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yaşayıp görmek gerekiyor sanırım. Bunun dışında söylemediğim herhangi bir şey kaldı mı dersem, bu tutulmanın böyle bol bol, e, Merkür sıfır derecede olduğu için yeni kararlar üzerinden gideceğini bilin. Hem kişisel hayatlarınız için yeni kararlar aldırır, hem de, e, genel dünya etkisinde böyle yeni kararlar, dediğim gibi yeni isimler, yeni yollar, yeni yöntemler, bir sürü yenilik üzerinden gider. Sadece yine hatırlatmak istiyorum ki çifte retro dönemindeyiz. Bu çifte retro bitmeden, e, o yeni kararları almak ya da uygulamak çok sağlıklı olmayabilir. En azından yedi Nisan'a kadar bir karar alacaksanız Merkür Retrosu'nun bitimini beklemek daha sağlıklı olabilir. Ama tabii ki benim en çok desteklediğim süreç biraz daha on Nisan, on beş Nisan ve sonrası burada. Zihnimiz netleşsin, ay tutulmasının o bizi çok yormuş, çok sıkıştırmış enerjisinden çıkalım, kurtulalım. Oradan sonra o yeni kararlar üzerinden gidelim derim naçizane kendi adıma. Ama bunun dışında Hem enerjimizi toparlamak için hem üzerimizde o uzun zamandır devam eden ölü toprağını atmak için çok avantajlı bir tutulma geçireceğiz bireysel olarak. Buna ciddi anlamda dikkat edebilirsiniz. Bunu ciddi anlamda avantaja çevirebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, öfkenize yenilip haklıyken haksız duruma düşmeyin lütfen. Tutulmanın ardından zaten bayram olacağı için bol bol böyle, e, sosyalleşeceğimiz bir süreç olduğunu düşünüyorum. O yüzden gerçek anlamda o öfke durumuna dikkat etmemiz gerektiğini tekrar vurguluyorum. Herkese hem çok güzel bir tutulma süreci hem de çok tatlı bir bayram süreci diliyorum. Görüşmek üzere diyorum.